Merhaba değerli izleyiciler ve takipçiler. Almanya'da yapılan bir araştırmaya göre Almanların çoğu yurttaş parasına gelen zamdan memnun değil ve bunu eleştiriyor. Almanya'da Hartz IV'nin yerine gelen yurttaş parası Bürgergeld adlı sosyal yardım ödeneğinin miktarı arttı. Şu anda 502 euro olan yurttaş parasının miktarı yeni yıldan itibaren bekarlar için 563 euro olacak. Zamdan yaklaşık 5 milyon kişi yararlanacak. RTL tarafından yaptırılan bir Forsa araştırması Almanların yurttaş harçlığı artışı hakkında ne düşündüğünü daha yakından inceledi. Ankete katılanların çoğunluğu vatandaşın parasındaki artışa yönelik eleştirilerin haklı olduğunu ve çok fazla arttığını söyledi. Ülkenin batısından ve doğusundan her gelir grubundan insanlarla görüşmeler yapıldı. Açıklanan artış vatandaşın sosyal yardım oranlarının bazı ücretlerden daha fazla artması nedeniyle eleştirildi. Trend barometresinin gösterdiği gibi nüfusun büyük bir kısmı da bu eleştiriyi paylaşıyor. Ülkenin hem doğusunda hem de batısında tüm gelir gruplarından ve tüm siyasi kamplardan Almanların %74'ü bu artışı eleştirdi. Araştırmaya göre sadece %21'i farklı görüş paylaşıyor. SPD'lilerin %60 ve Yeşillerin %53 büyük çoğunluğu da vatandaşların parasındaki artışa yönelik eleştiriyi paylaşıyor. FDP %86, Birlik %87 ve AfD %91 destekçileri ise artışı daha da sert bir şekilde eleştiriyor. Bu konuyla ilgili de merak ettiklerinizi ve yorumlarınızı videonun altındaki kısma yazarak bizlere iletebilirsiniz. Yeni haberlerde görüşmek üzere, hoşça kalın.